Cem Küçük, Birce Akalay'ı hedef aldı. Cem Küçük, hayat pahalılığı ve döviz kurundaki yükselişe isyan eden oyuncu Birce Akalay'ı hedef aldı. Küçük, "Birce Hanım, son 20 yıldır böyle konuşanlar ya içeri girdi, ya kaçtı ya da kariyerleri bitti" dedi. Oyuncu Birce Akalay, hayat pahalılığı ve döviz kurundaki yükselişe sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla isyan ederek, "Bıktım artık, emeğimizin değeri, paramız iyiden iyiye pul oldu. İşçimiz, halkımız sefil oldu. Fakat birileri ülkeyi yemeye ve doyumsuzca satmaya devam ediyor. Yargılanacağınız günleri görebilmek ümidiyle ki göreceğiz" ifadelerini kullanmıştı. Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük, "Birileri ülkeyi yemeye ve satmaya devam ediyor, yargılanacağınız günleri görebilmek ümidiyle" diyen ünlü oyuncu Birce Akalay'ı hedef aldı. Birce Akalay'ın yargılanacaklar diyerek hükümeti tehdit ettiğini öne süren Küçük şu ifadeleri kullandı. Birce Akalay sosyal medyaya bakıyor, konuşulanları duyuyor, hükümet kesin gidici diyor, bunların hepsine bir özgüven gelmiş. Birce Hanım, son 20 yıldır böyle konuşanlar ya içeri girdi, ya kaçtı ya da kariyerleri bitti. Şu anda 17-25 Aralık öncesi ve sonrası hava var. Muhalefet de bu ortama güveniyor. Son sözü seçimlerde millet söyleyecek. Birce Hanım, bir zamanlar Mehmet Ali Alabora vardı. Gezi'de ağaçların bahane olduğunu söylemişti. Kendisi galiba Londra'da. Siz olun, fazla özgüvenli olmayın. Temkinli olmak daha iyidir. Biz bu tehditleri belli ki seçimlere kadar duyacağız. Sonra kararı sandıkta millet verecek ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.